Sayın Başkanım. Ee, sağ olun. yüzüncü yıl seferberlik çağrısında iyi bir ev sahipliği yaptınız bize Bandırma ayağında. Bizi yalnız bırakmadınız. Bununla ilgili e, Dernekler Müdürümüzden birlikte, Vedat abiyle birlikte bir teşekkür ziyaretinde bulunalım dedik size. Vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İyi yaptınız. Sağ olun. Ben de çok memnun oldum.
Bununla
Gerçi ben o akşamki programa katılamadım. Başka bir önemli bir şeyimiz çıktı.
programımız. O da çok güzeldi.
Hı.
Canlı yayınlandı buradan iki televizyon aracılığıyla.
Evet.
Engelsiz Bandırma e,
Buradaki
Evet.
iyi anlattık orada.
Evet.
Evet.
E, nasıl engelsiz Bandırma haline geliyor, ne oluyor, ne bitiyor.
Evet.
Orada gerçekten güzel de bir zaman geçirmiş olduk.
Aynen.
Evet. E, bizim de zaten aktif Bandırma, Bandırma'daki engelli derneklerimiz çok aktif.
Aktif. Hüseyin abiyi aradım şimdi gene gelirken.
Hı.
Geleceğim ben de dedi. Bu arada ben bir size o günlerin anısına bir hatıra olsun diye bir plaketimiz var başkanım şöyle. Doğru değil mi? Müdürüm bu sefer.
Doğru doğru.
Kaçmaz. Şurada takdim edeyim nasıl? Buyurun.
Başkanım biraz bu tarafa alabilir misiniz? Bize?
Nasıl? Şöyle mi? Şöyle.
Vedat abi gel yanıma.
Öyle geleyim ben. Heh. Tamam.
Biraz.
Vedat Bey.
Buyurun başkanım. Vedat Bey burada.
Ben de geliyorum.
Hı.
Biraz geri gelsin.
O önce gazetecilik yapıyor.
Önce gazetecilik yapıyor.
Sonra.
Evet. Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet.
Ee, e, hakikaten Çanakkale Görme Engelliler Derneği e, tüm Türkiye'nin duyarlılığı olan konuları tekrar gündeme getirerek Ankara'ya bir büyük yürüyüş gerçekleştirdi.
Sayın Başkanım merhabalar.
Evet.
Bu arada e, bir günlüğüne bizim de konuğumuz oldular. Bu büyük yürüyüşe bizi de kattıkları için önce ben teşekkür ediyorum kendilerine.
Çok sağ olun. Biz de ev sahipleriniz için.
E, ayrıca o duyarlılığı da tüm Türkiye'ye yaydıkları için televizyonda da izledim kendisini. Cumhurbaşkanı ile görüşürken izledim ve gurur duydum İbrahim'le.
Çok sağ olun.
Hakikaten bölgemiz insanı olarak. E, ama bu tabii bu mücadele devam edecek hep beraber.
Evet.
Hem dernekler, sivil toplum örgütleri hem de yerel yönetimler e, bu konuda elinden geleni yapmaya devam edecek.
Kesinlikle başkanım, biz bundan sonra e, gelen ortopedik engellileri Çanakkale'de e, konaklamalı olarak ağırlayacağız.
Evet.
Cumhurbaşkanımızdan sözünü aldık. Şu anda plan tadilatı var.
Oo.
Hem Gelibolu Yarımadası'nda manevi e, yoğunluğu yoğun olan topraklarda iki katlı bir e, ortopedik engellilerin dizayn edilmiş bir konuk evi.
Hmm. Oo, çok güzel.
E, altmış yatak kapasiteli.
Hmm.
İnşaatı başladı. on sekiz Mart'ta da açılacak Allah nasip ederse.
Oo, ne, çok hızlı gidiyorsunuz abi ya.
Evet, hızlı gidiyoruz.
<laughs> Ne güzel.
yüzüncü yıl bizim için önemli. yüzüncü yılda gelen engelli misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak da bizim asli görevimiz.
Evet. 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 Evet.
O anlamda Bandırma halkını da sizlerin nezdinde bir daha yüzüncü yılda Çanakkale'ye davet ediyoruz.
Çok
Sizleri de ağırlamakta memnun oluruz.
İnşallah. Biz de tabii bu arada belediyemiz Kültür kurları başlattı.
Tamam başkanım. Oraya inşallah biz orada olursak orada görüşürüz.
Her mahallemizden e, bu tür gezilere gidemeyen bayan yurttaşlarımızı biz her on beş günde bir bir otobüs
Çok çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Geri oluyor.
doldurarak Çanakkale'ye gönderiyoruz.
Süper. Allah razı olsun. Allah süper bir iş.
E, bir arada biz meclis üyelerimizle beraber bir ziyaret yaptık.
Aynen sizlerin de.
Yaptık, seni aramadık İbrahim ama çok böyle sabah erken geldik.
Vallahi aramadınız.
E, sonra akşamüstü de döndük. Oraları gezdik. Sağ olsun güzel bir rehber arkadaşımız da vardı.
Hı hı.
E, seni de andık. Telefonla falan aramadık ama e,
Keşke arasaydınız, ben de rehberlik yapardım. Güzel alan kılavuzuyumdur. <laughs>
öyle mi? Biz sadece işte bizim Hakkı var benim özel kalem müdürüm.
Evet.
Onu Conk Bayırı'nda siperlere soktuk.
İyi yapmışsınız.
Delikanlılık nasılmış görsün orada dedik.
<laughs>
Evet, güzel bir geziydi.
Güzeldi.
Ee, inşallah tekrar e, geliriz sizlere doğru.
Biz de enge- engelleri ağırladık. on yedi Kasım, on altı Kasım'da.
Hmm.
Ee, Hüseyin Bey'in başkanlığında iki otobüs. Onları şehitlikleri gezdirdik.
Ağırlamışsınız.
Evet. O da güzel organizasyondu.
Söyledi Hüseyin Bey. Evet.
Her zaman gelen herkes başımızın üstünde yeri var başkanım.
Evet.
En iyi şekilde ev sahipliği yaparız.
Sağ ol İbrahim'cim.
Bizi aramamışsınız. Bir dahakine arayıp gelirseniz iyi olur.
Kesin öyle vaktimiz yoktu, onun için arayamadık.
Aynen. <laughs>
Ee, sizin gibi böyle güzel dostlarımız olduğu için Çanakkale'de de mutluyuz.
Çok sağ olun başkanım.
Biz de her zaman bekleriz. Buyur İbrahim, otur.